Arkadaşlar biz sizden önce bakla toplamaya başlamıştık. Şimdi videoya başlamak aklımıza geldi. Bu aylarda baklalar oldu. Kanıtı. Bakla.
Bakla mı?
Bakla mı? Ay bezelyeydi. Çok benziyorlar birbirine.
Evet. Çünkü yan tarlada da baklamız var.
Evet.
O yüzden.
Yani yan tarla diyemeyiz. Aynı tarla içinde çünkü yani.
Evet. Kafan karıştı. Hangi bezelyeleri topluyorsun? Nasıl olduğunu anlıyorsun?
Böyle ince inceleri toplamayacaksın. İçi dolu değildir. Hayır burada da ne yapışkan ot varmış be. Yapışıyor bir 10 saat. Hayır bizim Ne?
Bezelye ekmek isteyenlere ne diyebilirsin? Verimli olması için bezelye ekmek isteyenlere.
Çok gübre koyun. Bak biz biraz gübre koymadık. Etrafına da kanıt olsun diye nohut ekebilirsiniz. Çünkü nohutlar hemen gözükebilen şeyler.
Gösterelim mi nohutu da?
Evet. Hemen şunlar.
Hı hı.
Haydi Allah.
Devam ediyoruz.
Gazamız mübarek olsun. Yuvan çıkarsa Allah'ım like atın.
<laughs>
Burada canımız da biter, ölümümüz de gelir.
Çok verimli olmuş galiba. Bayağı bezelye büyümüş burada.
Evet evet. Ama böyle inceleri toplamıyoruz. Çünkü içi boştur onların. Mesela arkadaşlar ince dediğim şöyle.
Bakayım, göster.
İçi boş.
Nasıl?
Bak böyle bunların içi boş.
İçi boş. Nasılları topluyorsun?
Böyle şişko şişkoları. Aynı dayım gibileri.
<laughs>
Anne sen tut ben kopartayım.
Tutayım. Tamam.
Başından da tutun. Her bitkinin, tamam. Yoksa kökünden gider. Çok uzunsa. Bak su damlası. Filmlerde hani yaprakta su damlası oluyor içiyorlar ya. Siz içmeyin. Oraya böyle arılar gelmiştir. Yok arının tüyü var. Tüy alerji varsa.
En çok neyi ekmeyi seviyorsun?
Ya ben her şeyi toplamayı, her şeyi ekmeyi seviyorum. Yani kısacası çiftlik hayatını seviyorum anne.
Senin sayende ben de sevmeye başladım galiba.
Ya zaten seninki daha da köy senin memleketin. Benim memleketim şehir.
Evet.
Ama Osmanlı...
Deniz de var.
Yok yok. Şehir değil. Osmanlı döneminde olsaydık şimdiden bayağı köydü.
Evet.
Ya zaten Osmanlı zamanında her yer köy yani. Her yer köyle kaynıyor.
Biz şimdi toplamamıza devam edelim. Sen bir şeyler söyle, kapanışı yapalım. Ben de yardım edeyim mi?
Ama çok kısa oldu. Çok kısa olunca arkadaşlar bu ne? Bu nasıl video falan der. Anne. Bu kadar kısa olmasın.
Ben de sana yardım etmek istiyorum o yüzden. Toplamada yardım edeyim.
Aa, benim aklıma bir taktik geldi. Cebine koy şöyle. Sonra yarısını kapat. O cebinde kalsın, cebinden çekilir.
Yok, düşer. Hadi biraz daha topla. Al sen kovanı yanına. Ben seni çekeyim. Zaten yaklaşık 4 dakikaya geliyor şu an video.
Kaç dakikada video bitiyordu?
3 dakika ve üzeri iyi.
Anne. Ama bu kısmı biz keselim, tamam mı?
Tamam, tamam.
Kötü olur. Biraz da hızlandıralım videoyu.
Ben de toplayayım şuradan.
Bu kısımlarını hızlandıracağız arkadaşlar. Nar ağacı. Allah'ım nar. Nar ağacı. Nar ağacı. Nar ağacı.
Bakayım, geliyorum.
Nar ağacı. Bakın nar ağacı bunlar. Öğüt ağaçları da çok önemli. Alttaki ağaçlara zarar veren petrolü topluyor ve zararsız hale getiriyor ormana.
Ve devam ediyoruz. Ve hoşça kal diyebiliriz.
Hoşçakalın. Allah
<laughs>
dökmüşüm bile.
Bye bye.
Bay bay. Ya Allah. Allah. Ya Allah bismillah diyerek videoyu da kapatalım. Bay bay.